Van Büyükşehir Belediyesi Şubat ayı kültür sanat etkinlikleri kapsamında birbirinden güzel eser ve etkinlikleri Vanlı sanatseverlerle buluşturmaya devam ediyor. Belediye fotoğraf sanatçısı Ali İhsan Öztürk'ün Turizm Cenneti Van adlı fotoğraf sergisini sanatseverlerle buluşturdu.
Van Büyükşehir Belediyesi Şubat ayı kültür sanat etkinlikleri kapsamında birbirinden güzel eser ve etkinliklerle Vanlı sanatseverlerle buluşturmaya devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı Büyükşehir Belediyesi sanatı ve sanatçıyı destekliyor sloganıyla başlattığı sergilerin ikincisini fotoğrafçı Öztürk'le devam ettirdi. Van Müzesi'ndeki sergi salonunda açılan sergide fotoğraf sanatçısı Öztürk'ün imzasını taşıyan 50 Van temalı fotoğraf sergilendi. Serginin açılışı Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, 100. Yıl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hamdullah Şevli, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mehmet Fatih Çelikel, kurum amirleri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri tarafından gerçekleştirildi. Açılışta konuşan Vali ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, serginin Van'ın tanıtımına katkı sağlaması temennisinde bulundu.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bismillah, ya Allah, hayırlı uğurlu olsun.
Şu ana kadar 22. sergisini açtığını ifade eden Ali İhsan Öztürk ise Türkiye'nin çeşitli yerlerinde açtığı sergilerle Van'ın tanıtımına katkı sağladığını kaydetti.
22. Sergi Türkiye'nin değişik illerinde, Antalya'da, İstanbul'da, Antalya'da Van'ın tanıtımıyla alakalı sergiler açtık. Yine Van tanıtımı için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Sergimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Kurdele kesiminin ardından Vali Bilmez ve beraberindekiler sergi alanını gezdi. Serginin 5 Mart 2022 Cumartesi gününe kadar ziyaret edilebileceği belirtildi.